Hepinize merhaba, ben Miroş P K X'de. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün seviyeye nasıl daha kolay hı-, hızlı atlanır onu göstereceğim arkadaşlar. O zaman hemen geçelim. Biliyorsunuz ki hani kendi bollerinizdeki tam yirmi tane misafir sayısına ulaş var arkadaşlar. Ve ilk önce buradan bunu yapmak istiyorsanız ilk önce kendinize, e, hemen ben giriyorum. Oyun yaratıcıya gireceksiniz ve oyunlarıma basacaksınız. Ve arkadaşlar kendi, e, işte kendi şeyinizi kuracaksınız ve bunu ak-, e, şey, e, neydi? Bunu iyice işte kendi şeyinizi kuracaksınız ve buraları düzenleyeceksiniz arkadaşlar. Ben böyle yayınlayacağım şimdi. Zaten gelen olmayacak ama bir şey olmaz. Şöyle çekelim rastgele. Miroş P K X yazın arkadaşlar direkt. Ben öyle yazacağım. Böyle. Geç. Şimdi kaç, nasıl yani ne kadar böyle, e, nasıl bu kadar yirmi tane misafir toplanır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorsunuz ve hesabınızdan çıkacaksınız. Ben hesabımdan çıkacağım. Belki G bir şey, e, e-postam gözüke, gözükebilir. Hadi artık. iki saat bekleyemem şimdi. Heh. Şimdi ben gireyim o zaman, çıkayım hesaptan. Ama önce hesaba girmeden önce şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani, e, nasıl desem, kendi bulderinizde işte ya burada ne diyorsunuz yani takma adı o kişi işte. Ben zaten biliyorum hani kendi şeyimi de ama tamam ben çıkayım. Ben biliyorum hani kendi numaramı, adımı falan zaten. Ben çıkayım o zaman, yeni bir hesap açacağım. Acil bir şey söylüyorum. Hesabınızın kayıtlı olması gerekiyor. Yoksa hesabınız eğer kayıtlı değilse, bayağı da geliştiyse, e, naneyi yersiniz yani arkadaşlar. Kısacası bunu diyorum. Ben çıkış yaptım. Yeni oyuncu diyorsunuz. Ve arkadaşlar yeni oyuncu derken kendi build'inize gidiyor, gidiyorsunuz ve orada biraz geziniyorsunuz. İsterseniz oradan bir şeyler de alabilirsiniz. Sonra oradan çıkacaksınız ve böyle yirmi, yirmi, yirmi tane yaparsanız hani yani gelir işte, elmas falan gelir. Herhangi bir şey yapıyorum. Tam adımız böyle olabilir. Sıkıntı yok zaten çıkacağımız için hesabımız bu, bunlardan çıkacağımız için. Şimdi hiçbir şey uğraşmayacağım. Direkt builder'lere gireceğim. Ve buraya kendi adımı yazıyorum. Zaten oraları sileceğim için. Yani gamer'ım gözüktü de sileceğim oraları. kırk bir dört yüz yirmi iki ara, şey ara. Evet, girin. Ve buradan gezeceksiniz. Builder'de gezin arkadaşlar. Ve buradan böyle bir şeyler yapın işte. Mesela atıyorum balonlar alın. Balon alın böyle. Birkaç tane. Fark etmez. Hı.
Böyle fotoğraf çekinin. Yayı şey yapın bunu. Olmuyorsa tamam. Şimdi bir de çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan gezdiniz. Yani işte bundan tam böyle yirmi tane yapacaksınız. Ben yirmi tane yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan tekrar çıkıyorsunuz dediğim gibi. <clears throat> Çıkın buradan. Çıkış yapın. Sonra tekrar yeni oyuncu deyin. Ben bir yaptım. Hemen şimdi buraya ikiyi de yazıyorum. Evet. Hemen kabul et. Her şeyi kabul et. Geç buraları. Geç geç. Rastgele yap. Ka e, işte misafir olarak şey yapın. Yok, hiç uğraşamayacağım zaten. Ya yeter ki de bir balığa girip duruyorum. Allah'ım ağlayacağım ya. Bir dakika ben yazayım. Evet, tekrar giriyoruz. Dediğim gibi gezineceksiniz ve ya bence illaki bir şey almanıza gerek yok ama böyle gezinin işte, ya da bence alın. Çünkü uygulayabilir. Mesela örnek bunlara binebilirsiniz. Çok güzel. Gibi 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 bir şeyler yapın işte ya. Alın bir tane balon. Tamam. Ve direkt hesaptan çıkıyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Yeni oyuncu. Üçüncü yazalım. Arkadaşlar ben hepsini yani illaki yapacağım. Kaç tane var? Ondan çok fazla var. Ama yapabilirim yani. Seviyemi yükseltmek istiyorum. Çünkü yirminci seviyeye gelmek istiyorum hani. Bitir. Misafir olarak oyna de. Gir telefona. Kalem var elimde arkadaşlar. Aşağı in. Bas şunu. Basılmıyor. Oyun yaratıcıya giriyorum. Aramaya. Takla at. Yok, yanlış yazdım. Tamam. Şöyle şey yapalım. Şunu bir alayım elimle. Bas şuraya. kırk bir dört yüz yirmi iki. Araya bastım. Tamam. Şunu şuraya alalım. Hatta direkt seni şuraya alalım. Tamam. Of. Üçü de yapıyoruz arkadaşlar. Üçü mü yapıyorduk lan? Bir dakika. Hatırlamıyorum ama üç mü bu bilmiyorum. Evet alın. Binin. Emojiler atın herhangi. Çık.
Şimdi dördü de yap. Bunu da yaptık. Şimdi dörde geçiyoruz arkadaşlar. dört, dört, dört. Arkadaşlar tam olarak altıya kadar geldim. Şimdi e, yediyi yapacağım. Ya bu çok uzun sürüyormuş ya. Ben yeni fark ettim. Ben biraz kolay zannettim de çok uzun sürüyor harbi. Hani bakın yeni hesap açıyorsun işte iki tane bir kıyafet şey yapıyorsun. Ya rastgele seçiyorsun da. Hani ay bir de o var ya. Rastgele seçme olmasa var ya daha da kötü olurdu ha. Bak. Yani daha bence iyi. Ve arkadaşlar yani bir oraya yazmak bir de böyle ya o kadar gezmiyorum da ben böyle ekranı böyle yapıyorum. Bir de geziyorum yani şöyle az az. Neyse çok oyalanmadan yapalım hadi. Şöyle gidelim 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 gidelim. Yaz şuraya. Arkadaşlar ben tam yirmiye kadar yapacağım. Ve size söyleyeceğim. Arkadaşlar bir merak ettim. <clears throat> Arkadaşlar özür dilerim. Az önce biraz öksürüğü, öksürüm gel. Öksürmeye geldi işte. Hesabıma gireceğim. Oğlum ben niye böyle şey yaptım? Bunu bekleyin. Arkadaşlar. Lan ben yanlış hesabıma girmişim. Allah'ım yarabbim. Bir dakika gelmişken de bu biraz bu hesabı kontrol. Wow, güzel ama hesabım şimdi. Bir dakika. Bu ne Vilma? Aman yarabbim. Neyse arkadaşlar ben kendi hesabıma gireceğim. Evet arkadaşlar kendi hesabımıza girdik de bir şey olmadı mı ya? Oluyor arkadaşlar bakın dokuz kişi dedi. Bakın dokuz kişi girdi şu an. Yani bu, bu lira bakın işe yarıyor. Siz de deneyebilirsiniz. Arkadaşlar ben onu sonrasında yaparım. Ama e, bence yirmi çok fazla. on falan olabilirdi. Neyse. Gelin arkadaşlar ilk önce normal sandık dostumuza birkaç bir şeyler alalım. Ya da şöyle yapalım. yirmi günlük görev tamamlayalım. Hem altın kazanalım hem de bir şeyler alabiliriz arkadaşlar. Yapalım mı? Hadi gelin yapalım. Oo beleşten aldık vallahi. Haftalık, çiftlik sezonu. Yok onlar önemli değil de. Bize günlük lazım şu an. Günlük yüz saniye yok ya. Bunu... Evet arkadaşlar öbürlerinde e, yapabiliriz. Çıkartma kitabına göz at diyor. Tamam atalım, atabiliriz. Şöyle. O iki tane şey varmış zaten. Arkadaşlar. Toplam. Şunu alalım bari, şu part gibi olan bir şey alalım. Tamam hadi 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 hadi. Evet para geldi geldi arkadaşlar. Alalım hemen.
Üç tür sadık dost. Ne? Üç güçlendirme kullan. Hemen arkadaşlar güçlendirme kullanalım ama nereden kullanabiliriz ki? Bir, bir dakika ya, neredeydi onların yeri? Burada mıydı arkadaşlar güçlendirme yeri? Neredeydi? Bakıyorum şöyle bir. Evet arkadaşlar. Burada alabiliriz. Alabilirsiniz ama üç tane ya. Paramız gidiyor sonrasında işte. Para harcıyoruz bir de. Ben anlamadım bu ne ya? Hem para harcıyoruz arkadaşlar. Hem de var ya. İç şunu. Of ama güzel işte, zıplayabiliriz. üç tane güçlendirmeyi kullanacağım. Nerede öbürü? Bunu kullanalım hemen. Bunu da iç. İç hepsini arkadaşlar, içelim. Fazladan bir tane almışım neyse. En azından üç yüz geldim. Crazy Run'da. Ben bunları yapamam. O yüzden bunları izleyeceğim. Arkadaşlar çoğu görevleri yapamayacağım ama reklam izleyerek yapabilirim. Şimdi bir e, çikolata soslu dondurma ye dedi. Hangisi çikolata soslu? Bu mu? Evet. Ye dedi. Tamam, yiyelim. Evet. Alalım. Bakalım buradan başka yapabileceğimiz üç oyuncuyla üç oyuncu yok yanımda ama. Sadık dostunu dondurma kamyonuna götür. Sadık dostunu dondur dondurma. E buradayız. Dur bir tane hayalet mumya alayım. Hayal... Ha mumya diyorum ana mumya. Dur herhangi bir tane favorimi alacağım. E. Ye. Bir dakika anlamadım. Ne dedi? Sadık dostunu dondurma kamyonuna. Dondurma. Kamyonu. Kamyon nerede bu? Dur bir dakika. Gelelim. Dondurma ver lan. Aa oldu. Dur şu peti koyalım da. Git sen. Heh. Zaten rakunu hiç sevmem. Çok kötü bir hayvan geliyor bana. Korkunç. Alalım. Hmm, bakalım çiftlik sezonda alabileceğimiz bir şeyler var mı? Yok arkadaşlar. Tamam. Artık yapalım gerçekten. Arkadaşlar ben vallahi ilk bunu yapacağım. Bu zaten çok kolay. Tam e, sekiz tane var. He arkadaşlar o şey tamam. Bir hesapta alması <laughs> lazım. Üf, tamam o zaman sadık dostumuza bir şey alalım ya. Evet dostum Leopardo favori olan Pete'de bir şeyler alacağız arkadaşlar. Hadi hım, ne alabiliriz ya? Paramla ben buna ne alacağım ya? Arkadaşlar param yok resmen. Yok bunu almayayım, bu çok çirkin. Şu mu şu mu? Bu daha güzel, bunu alacağım.
Param da yok ki arkadaşlar. Yani yapacağım bir şey de yok benim. Bakalım şapkaya bin liraya bir şey alacağımız bir şey var mı? iki bin liram olsa da şunu ya da şu, şunu alırdım. Tamam o zaman bir tane de kulaklık mı alsak? Tamam şapkayı alacağım. Bunu, bunu alayım. Alayım işte. Evet. Ve param da kalmadı gerçekten. Ne güzel. Çarktan belki arkadaşlar para gelir. Hadi inşallah şu on bin altın gelir. Lütfen on bin altın gelsin. Hadi on bin altın. Ya arkadaşım on bin altın. Abi bak on bin altın. Buradan para gelmesi imkanı ne kadar var arkadaşlar? Ay inşallah şu iki nokta gelir. Lütfen iki nokta gelsin. Hadi arkadaşlar. Umarım gelir. Hadi açıyoruz. Ben bakmayacağım. İnşallah altı çıkar. Ya öf be. Ya öf ben bunu ne yapayım ben şimdi? Cık. Arkadaşlar ya ne yapacağız? Ne, yap ne yapacağız daha doğrusu? Hep de satın al var ya. Aa, Sadık dostunu hep seviye atla diyor. Acaba atla... Arkadaşlar hayır ama ya. Ya arkadaşlar ben bununla ben bunu büyütmek istemiyorum. Büyütsem mi? Büyüteceğim arkadaşlar ya. Zaten kimsenin takas yaptığı da yok. Büyütüyorum. Ay benim bebişim büyüyor. Çok tatlı. Bu Ali daha tatlı oldu. Baksanıza şuna. Çok tatlı. Tamam onu da şey de büyütelim. Neydi o? Nerede o peta? Gelse de büyütelim. Ya bu da çok çirkin oldu. Bu ne ya? Bebek hali daha tatlıydı bence. Daha büyütebileceğimiz bir bebek gibi bir şey yok mu? Çok tatlı ama neyse. Ha onlar şey ya öf. Acaba gel ne kadar daha ne kadar daha fazla şey yapabiliriz? Hı, bir ev satın al. Oh my gosh. Arkadaşlar yani siz bunları yapabilirsiniz. Ben çoğunu yapamadım. Evet arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Öptüm.